Arkadaşlar şu an size kitap okuyacağım. Ee, Cemile, Cemile çok fazla televizyon seyrediyor arkadaşlar. Bunun serisi var bende. Hepsini okumamı isterseniz arkadaşlar tek tek tüm videolarda çekeceğim. Bunu, bunu okumam, buna bin like gelirse arkadaşlar öbürlerine de devam edeceğim. Bunu beğenirseniz, yorum yazarsanız, Cemile'nin serisini lütfen okur musunuz derseniz, Cemile'nin serisini lütfen okur musunuz Zeynep ablası diyen, diyenler varsa okurum arkadaşlar. Cemile çok fazla televizyon seyrediyor. Cemile uyanır uyanmaz yataktan fırladı. Aceleyle üstünü giy- giyindi. Tombiş'i kaptığı gibi oturma odasına koştu. Bir an evvel televizyonu açmak istiyordu. Bak Tombiş, en sevdiğin arkadaşının filmi başladı. başladı. Cemile diye seslendi annesi. İnanmıyorum. Kalkar kalkmaz televizyonun başına mı geçtim? Bir günaydın öpücüğü vermeyecek misin kızım? Cemile biraz homurdanarak annesiyle babasının yanağına gitti. Gözlerini ekrandan ay- ayırmadan yanaklarına yanaklarına birer öpücük kondurdu. Akşam üzeri Cemile okuldan eve döner dönmez televizyonun yanına koştu. Kumandayı alıp hemen televizyonu açtı. Cemile çantasını ve montunu Cemile çantanı ve montunu yerden al, yerden kaldır diye seslendi babası. Cemile tek kelime etmeden ve gözlerini televizyon ekranından ayırmadan montunu ve çantasını söyle şöyle bir düzeltti. Sonra da Tombiş ile beraber televizyonun karşısındaki kanepeye kuruldu. Kuruldu. Haydi yeme yemeğe gel kızım dedi babası. Yemekten sonra izl izlersin. Olmaz diye bağırdı Cemile. Bu e, çizgi film mutlaka izlemem lazım. Hayat Hayatta çizgi filmden daha önemli şeyler var kızım dedi babası. Çok fazla televizyon seyrediyorsun. Böyle devam ederse sana televizyonu yasaklamamız gerekecek. Şimdi doğru sofraya Cemile'nin babasının Şimdi doğru sofraya. Cemile'nin babasının sesi biraz öfkeli geliyordu. Cemile suratını asarak yerinden kalktı. Sofraya oturup lokmaları çabuk çabuk atıştırdı. Sonra koşarak televizyonun karşısına geçti.
Herkese merhaba diye seslendi Cemile'nin annesi. Odaya girerek olmaz Cemile, sen yine mi televizyon başına başında mısın? Yapacak daha güzel şeyler var kızım. Gel bakalım sana ne aldım. Doğum günüm değil ki dedi Cemile, Cemile şaşkınlık şaş, şaşkın şaşkın. Annesinin uzattığı süslü paket al, paketi aldı. Merakla paketi açtı ve hediyeyi kutusundan çıkarttı. Şey, nedir bu diye sordu Cemile. Sanki sanki bir çalar saat gibi. Hani senin keki fırında unutmamak için kurduğun saate benziyor dedi. Hayal, hayal kırıklığına uğra, uğramış, uğramıştı. Evet, bu bir çalar saat. Güzel, güzel, güzel kızım dedi annesi neşeyle. Benim bir işim yarama, benim bir işime yaramaz, yaramaz ki bu dedi Cemile. Öyle, öyle, öyle de bir yarar ki dedi annesi. Bunun sayesinde e, sayesinde artık sana kızmamıza gerek kalmayacak tatlım. Tatlım, çok fazla televizyon izliyorsun. Sabah akşam bu akşam bu yüzden tartışıyoruz. Şimdi beraber bir süre belirleyeceğiz. Bu süre sonunda saat çalacak. Sen de televizyonu kapatıp başka şeyler yapacaksın. Örneğin resim çizebilirsin, hayal e, hayal kurabilirsin ya da dışarı çıkıp ha, e, kay kay kayabilirsin. İşte Cemileciğim, bu sorunu ya, ya böyle çözeceğiz ya da bundan böyle hiç televizyon seyretmeyeceksin. E, seçim senin. E, seçile C- Ay arkadaşlar çok özür dilerim. Cemile tab- tabii ki çalar saati seçti. Annesi saati on beş dakikaya kurdu. Pekala dedi şimdi. Şimdi pekala dedi. Şimdi on beş dakika televizyon seyrediyorsun. Sonra da kap- kapatıp başka şeyler yapıyorsun. Anlaştık mı kızım? Tamam dedi Cemile homurdan homurdana. Allah la ilahe illallah. Zırr. on beş dakika sonra saat saat çalmaya başladı. Haydi bakalım diye seslendi Cemile'nin annesi. Televizyonu kapatıyorsun. Sen de doğru dışarı çıkıp biraz hava alıyorsun. Şekerparem. Cemile için içini çeklerini sürüye sürüye dışarı çıktı.
on beş yirmi dakika kadar sonra bahçeden Cemile, Cemile'nin neşeli kahkahaları duyulmaya başladı. Cemile kendine şirin bir ev yapmıştı. Kardeşi Murat'a yemek hazırlarken şarkılar mırıldanıyordu. Birkaç gün sonra Cemile çalar saate iyice alışmıştı. Saat çalar çalmaz televizyonu kapatıp oynamaya gidiyordu. Bazen de annesine veya babasına yardım ediyordu. Aferin benim akıllı kızıma dedi annesi. Gördün mü bak, hayatta televizyon seyretmekten başka şeyler de varmış. Oyun oynamak, kitap okumak, resim yapmak, yemek yemek pişirmek veya an, an, anneyle babayla ba, anneyle babaya yardım etmek gibi. Gerçekten de öyle, öyle gerçekten de öyleymiş dedi Cemile. Bu arada Cemile'nin babası televizyon seyrediyordu ama birden eyvah diye bağırdı. Gör, gördün mü, televizyon bozuldu. Bu akşam maç var, vardı. Mutlaka seyretmem gerekiyordu. Cemile için babası arkadaşlar öyle demiş. Cemile içini çekti ve babasına yanağına bir öpücük kondurdu. Biliyor musun baba dedi. Hayatta maç seyretmekten daha önemli şeyler de var. İstersen sana çalar saatimi ödünç verebilirim. Cemile'nin baba Cemile'nin babası derin bir nefes aldı, gülümsedi ve Cemile'nin saçlarını okşadı. Hep beraber yürü, yürüyüşe çıkmaya var mısınız? Var mı? Var mıymış bakalım. Benim çok bilmiş e, e, cin çok bilmiş cimcime cim cimem dedi. Arkadaşlar hikayemizin sonuna geldik ve kapıyı kapatıp arkadaşlar ben, ben de bunların hepsi var. Ben size hepsini okuyacağım. İnşallah beğenmişsinizdir. Cemile çok fazla televizyon seyrediyor. Ondan sonra arkadaşlar size Cemile'nin bugün doğum gününü okuyacağım. Görüşürüz. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.